Ha, bilmiyorum işte bak. Şu ötüyor.
Abi
Şu anda kamerada.
Geliyor Safiye herhalde.
Sen elinle böyle tut. Bir yere tutmana gerek yok.
Onlar.
Sadece bizi çek. Ha böyle şu anda çekimde zaten.
Ardışın tohumunun çıkabilmesi için ardış kuşunun yiyip sıçması lazım. Yoksa çıkmaz.
<laughs> Yani kamera iyi dedin ya ona. Belgesel çekerken falan da iyi olur. <laughs> Oho. Güneşten bu tarafa doğru çek. Bu tarafa doğru.
Öbür
Önden mi gideyim hocam?
He. Sen bu yana doğru dön. Bana doğru dön.
Ö taraftan geç ha.
Şu anda çekiyor zaten.
Şuranın evvel de gözükmeye başladı.
Köyü her tarafı şöyle bir genel al.
Ama çok tehlikeli yerde orası ya. Gerçekten.
Aa. Ben şu dağ yoluna para yetmez ha.
Hani Fatma gibi gelmedi.
Hiç parka marka gerek yok. Özel bir park falan yapmaya.
Biz her gün parkın içindeyiz hocam.
Hayır, bizde asla öyle bir şey olmaz.
Şuraya bir kulübe çevirecek. Hiç uğraşmayacak. Okulla falan.
Güneş geç diyor buraya.
Zira ki diyorum şöyle çalışmıyor.
Yalnız bizde kalıyor, su buluyor.
Diyorum işte şuraya bir kulübe çevirsek hiç gerek yok başka bir şeye.
Şöyle çalış diyeyim ben şöyle de her vardıkça tembihim o.
Şuraya basarsan şey durur.